Arkadaşlar e, merhabalar herkese. E, <clears throat> yedi Ocak iki bin yirmi ikideyiz. Saatlerimiz on sekiz elli dokuz. E, haftalık strateji video çekimi yapmak istiyorum. Normalde tabii e, bugün girmeniz lazım bu kağıda. Haftalık bir kağıt çıkacaksa eğer. Fakat e, tabii iş yerlerimizde çok fazla müsait olamadığımız için ama sizleri de videosuz bırakmak istemediğim için haftalık videoyu çekiyorum. Ee, kamerada bir sıkıntı var. Görüntülü almak istemiştim ama yarın umarım çözeceğim bu sıkıntıyı. Şimdilik e, görüntüsüz gidiyoruz. Arkadaşlar benim e, belirlemiş olduğum kağıtlar var. E, onları bakın kamera sorunu da duruyor hatta hala burada. Trading'den indikatörlerimizle devam edelim. Ee, zaten haftalık stratejimizin videosu var. Merak eden arkadaşlar oradan detaylı bir şekilde bilgi sahibi olabilirler. Açıyorum trading'imi. Bu kağıtları da neye göre belirlediğimizi falan hepsi o videoda var. Hacmi kapattım. Günlükteyim. Neydi benim indikatörlerim arkadaşlar? İlk söyleyene on puan. Birincisi Most değil mi? Geldik. Google hesabımıza girelim. Oho, amma uğraştırdı ya. Bunlar niye otomatik tanımlı değilmiş acaba? Most'u aldık. Neydi öbürü arkadaşlar? Süper Trend. Kıvanç Hoca'ya selam, yola devam diyoruz. Neydi? P max, yani çok gerek yok haftalıkta ama yine kalsın. Ee, genel en geniş çerçevemizi belirtsin. Hemen ne yapıyorum? Bir işaretliyorum karışmasın diye. Most'u sarı kullanıyorum ben. Biliyorsunuz. Most sarı. Süper Trend tanımlı zaten. Ee, show diyorduk değil mi? Burada bakın show'u yaptık. P max'imizi siyah yapalım karışmasın. Ayarlarına ayarlarına hiç ellemiyorum arkadaşlar. Kendimizi kandırmış oluruz ayarları ellersek. İşte ben şöyle yapmadım da bundan olmadı falan filan deriz. Ne gelirse bahtımız arkadaşlar. Default standart ayarlarla gitmenizi ben size tavsiye ederim. Yoksa işin içine subjektif faktörler girer, işin içinden çıkamazsınız. Ben bakın kaç kağıt belirlemişim şu an sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Gerçekten herhalde verimli bir gün olsa gerek. Verimli bir haftaya girecek olsak gerek. Bazılarına soru işareti koymuşum ama İlk kağıdımdan başlıyorum arkadaşlar. Neye göre seçtiğimi trading üzerinden videoda bulabilirsiniz. Haftalık stratejiye bakarsanız. Geldim. Paralel değil mi? Most Super Trend kısmen paralel. Ee, kısmen paralel. Peki. Uzer B'yi bir yazdım Excel listeme. Bu videoda yaklaşık bir yarım saat falan sürebilir. Uzer B'yi bir aldım. Ee, kristale bakalım. Önce bu kriterle bakalım arkadaşlar. Sonra son dakikalarına bakacağız hissenin. Son saatte ne yapmış ona bakacağız. Bakın hiçbir paralellik yok. Dağılmış yani. Geçiyorum kristali. Dobur demişim ben. Sell vermiş. Kafadan geçiyorum arkadaşlar. Bakın üçü birden sell vermiş yani. Çok net bir şekilde. Intem. Yani o kadar üçünü birden sell vereceğini ben de tahmin etmemiştim. Bir tanesi sell vermiş. Geçiyorum. Orcay demişim. Yani on üç hisse seçtik ama bakın hepsinin bir şeyi var. Evet, kısmen paralel. Üçüncüyü göremiyorum. Yani bu yeni bir halka arz, halka arz herhalde. Ee, çok ümitli olmamakla beraber Orçay'ı da yazıyorum. Orçay'a bir soru işareti koyuyorum. Çünkü en az üç tane geriye giden paralel istiyorum değil mi arkadaşlar? Kardemir A. Bakın bir tanesi sell vermiş. Hatta hepsi şunların iki tanesi sell vermiş. Çok enteresan. Litfa yok. Paralel değil. İki tanesi paralel. Euhol sell vermiş. Buy ver, ver ama paralellik yok. Bakın. Dağılmış yani sonlara doğru. Soda sanayine, pardon, sodaş sodyum sanayine bir soru işareti koymuşum. Ve sell vermiş zaten. Geçiyorum hızlı hızlı. Flap'a soru işareti koymuşum. Ee, sell vermiş bir tanesi. Yani dağılmış resmen. Osman demişiz. Sell vermiş. <laughs> Yani P R Kap en sevdiğimiz değil mi? Son dönemde.
Yani şurada paralelliğim bozulmuş arkadaşlar maalesef. Paralel olmadığı için güvenemiyorum. Getza sell vermiş. Evet, gördüğünüz gibi on üç kağıttan sadece elimizde iki tane kaldı. Bunda bir tanesi soru işaretli. Açayım o meşhur tablomu, Excel'imi. Sizin yapmanızı beklediğim Excel'imi açıyorum arkadaşlar. Şuraları temizledim arkadaşlar. Bakın hep beraber uygulamalı olarak bakacağız şimdi. Nasıl yapıyormuşuz aslında diye. Bugünün tarihini arkadaşlar yedi bir iki bin yirmi iki değil mi arkadaşlar? Önce buraya bir bugünün tarihini girdim. sıfır bir, yani on üç kağıttan da iki kağıda, hatta bir buçuk kağıda düşmemiz. Geldim. Ee, ben şöyle çalışıyorum. Alt alta üst üste. Yani şunları şöyle üst üste yapıyorum arkadaşlar. Rahat oluyor. Hatta şunu da şeridi daralt diyorum burada. Rahat rahat şöyle şunu aşağıya, şunda da şöyle. Ee, P Max'le de bir teyit edelim. UZERB ve Orca'ydı değil mi? Uzer B'yi yazdım. Ee, P Max'te buy'dayım. Eyvallah. Öbüründe de paraleldeyim. Hadi bakalım bir gelelim tablomuza. Hissem UZERB. Most son ne zaman buy vermiş arkadaşlar? Dikkatlice bakıyorsunuz. dört Ocak iki bin yirmi iki. sıfır dört sıfır bir iki bin yirmi iki. Kaç gün geçmiş? üç gün geçmiş. Güzel. Son üç açılış kapanışıma gidiyorum. Bakın. yirmi dört Kasım iki bin yirmi bir. Kapanışım ne zaman? on yedi Aralık iki bin yirmi bir. Hızlı hızlı. dört Ekim, on üç Ekim. Yaptıkça hızlanacaksınız. Hatta Ekim yazıyorum sadece. Bırakıyorum. on üç on yazıyorum arkadaşlar. dokuz gün. Geliyorum. Ne bunun tarihi? on altı Haziran, yirmi dört Haziran. Noktasız. sıfır altı. Bakın eksi beş. Nefis. Ee, süper trendde de bunu teyit ettiğim zaman olayın çoğu bitecek. Geldim UZERB.
Nedir arkadaşlar son tarih? dört Ocak. Aynen. Bakın paralellikten kastettiğimizi anlıyor musunuz aşağı yukarı? yirmi dört Kasım on dört Aralık değil mi arkadaşlar? yirmi dört. Bunlar çok az fark eder aslında. Yani iyi bir senette yirmi dört Kasım on dört on iki değil mi? yirmi dört Kasım on dört Aralık. bir Ekim on bir Kasım arkadaşlar. bir Ekim on bir Kasım geldim. altı Ağustos yirmi dört Ağustos. sekiz yirmi dört sıfır sekiz. Bakın eksi verdi arkadaşlar. Yani UZERB, şimdi bir de trading'den teyit edeyim. Ya da bir şeye bakayım. Önce diğer kağıdıma bir bakayım. Soru işaretli olan. Orcay demişiz. Hızlı hızlı bir yazalım. Buna niye soru işareti dedik? Burada çünkü geriye doğru şey yoktu değil mi arkadaşlar? Bakın büyük ihtimalle bunun zaten gücü azalmış olacak. Bayağı önce vermiş. Most son bayım ne zaman? yirmi beş Kasım arkadaşlar. Aman. Tabi bu eksi vermesinin sebebi iki bin yirmi bir olması bunun. Şöyle. kırk üç gün geçmiş arkadaşlar. Most son bayından kırk üç gün geçmiş. Most'un bayı olmadığı için sele bakamıyoruz. Aynen bu, buna bakamayız arkadaşlar. Böyle bir, böyle bir şey yok. Tek şeye baktık. Uzer B'yi geliyorum. Şeyden teyit ediyorum tekrar. Trading'in hisse takipçisinden takip ediyorum. Takipçisi. Kontrol F diyorum. UZERB diyorum. Uzer B'yi göremiyorum. Ee, şöyle yapalım. Bir haftalık artanlarda bakalım. Evet. <laughs> Ve ilk sırada zaten yani bakın. Ee, sonuçta bugün sıfıra sıfır elde var sıfır. Neden öyle? Hiç oynamamış. Ha, yukarıdan aça aça gidiyor çizgi şeklinde. Tek fiyat tek fiyat gidiyor arkadaşlar. Tekrar bakıyorum. Emin olmak için. Evet, tavan tavan gitmiş arkadaşlar. Kısmen paralel. Arkadaşlar Uzer B'ye e, girilebilir diyorum ben size. Şöyle söyleyeyim ben size.
Normalde ne yapacaktık biz buradan? He, bu kağıt tavan olduğu için girebilecek miydik arkadaşlar şu gün? Bakın bu kağıda bugün emrinizi limitten yazdırırsınız. Hiç açmayayım ben. Biliyorsunuz aracı kurum sayfalarınızı. Limitten, tavandan yazdırırsınız. Bugünden, hatta şu saatlerden ya da bugün içerisinde de saat on altı on altı otuz gibi yapabilirdiniz. Ee, ya da on yedi otuz gibi yapabilirdiniz. Tavanı bozacağını düşünüyorsanız. Pazartesi alırsanız arkadaşlar bu kağıdın hafta içerisinde, önümüzdeki hafta içerisinde alma yürüme ihtimali çok fazla. Ee, bakalım görelim. Ee, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, hepinize iyi hafta sonları diyorum. Kendinize iyi bakın.